Sınav kaygısını yenebilmek için biraz önce de bahsettiğim gibi öncelikle arkasında başka bir psikiyatrik rahatsızlık var mı yok mu bir elemekte fayda var. Çünkü sınav kaygısı bahsettiğim gibi özellikle en başta dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve diğer kaygı bozuklukları olmak üzere psikiyatrik hastalıklara çok sık eşlik edebilmekte. Onun dışında anne baba tutumları üzerine mutlaka görüşmeler ve danışmanlıklar yapılması gerekiyor. Çünkü genel olarak anne baba profili olarak mükemmelliyetçi, eleştirel, yargılayıcı, kıyaslayıcı bir anne baba profili görüyoruz ve bu da çocuğun özgüveninin düşmesini sağlıyor. O yüzden çocuğun özgüveninin tekrar yükseltilebilmesi için çocukla bireysel psikoterapi, anne babanın da tabii ki iyi niyetle ama çocukta kaygıyı arttırabilecek, performansını düşürebilecek bu konuşmaları, bu kıyaslamaları, bu aşırı beklentileri belirli bir düzeye getirebilmek için anne babayla da mutlaka tutumlar konusunda çalışılması gerekiyor. Şunu burada ben en son olarak söylemek istiyorum. Sınav kaygısı çocuğun performansını ciddi şekilde düşürebilecek. Eğer tedavi edilmezse özgüvenini ciddi şekilde düşürebilecek, depresyona, kaygı bozukluklarına, duygu durum düzenleyememeye kadar götürebilecek, öfke patlamalarına kadar götürebilecek bir psikiyatrik rahatsızlıktır ve diğer kaygı bozuklukları gibi mutlaka bir uzman tarafından tedavi edilmelidir.